Verilenleri yerleştirdiğimiz zaman burası iki pi artı altı olur. Buradan aşağıya dik indirdiğimiz zaman burası da dört olacaktır. Şimdi yarıçapı dört birim olan bir dairenin çevresi iki çarpı pi çarpı dört olur. Görüldüğü gibi burada A K yayı çeyrek daire olduğundan dolayı çevresi dörde böldüğümüzde iki pi olur. Şekli çizdiğimiz zaman bu şekilde geldiğinde M noktası burası A olacağından dolayı A K yayı kadar ilerlediğinde iki pi'yi düştüğümüz zaman burası altı olacaktır. Bunlar yine yarıçap dörde dörttür. Buradan paralel çıktığımız zaman benzerlikten dolayı bu parçanın üç olması gerekir. Burası dört, burası üç olduğunda şu parçayla bu parça birbirine eşit ve kök yedi birim olurlar. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir.